Evet, bu sirkli deveyle alakası yok. Köyümüze misafir geliyor Allah diye. Evet, deve göründü. Deve de meydana doğru giriyor. Arkasında kalabalık gençler ve seyirciler de geliyor. Deve cilve yapıyor, naz yapıyor. Heyecandan duramıyor yerinde. Deve çok azgındı diyorlar. Herhalde azgın ki böyle çok canlı, hareketli. Zor zapt ediyorlar. Etrafındaki gençler, sahibi de zor. Yardımcı da, bakıcısı zor tutuyor deveyi. Evet, şimdi sessizlik hakim oluyor. Şöyle beri gel. Çömeliyorsan çömelebilirsin. Evet, şimdi devenin oyuna başlamasından evvel devenin ağası bir açıklama yapacak bize, bilgi verecek. Onu bekliyoruz. Deve de sustu. Ağasını dinliyor demek ki. Deve uslandı. Bizim deli gibi gördüğümüz deve, azgın gördüğümüz deve sahibini görünce, ağayı görünce uslandı. O da saygılı sahibine, ağasına karşı. Evet, devenin gücündeki çocuğu indirdiler. Bakalım ne diyecek ağamız? Ağanın açıklamasını dinliyoruz. Şimdi konuşacak. Evet, devenin gücüne yine sahibinin yanına çocuğu bindirdiler. O da ileride büyük bir deve oynatıcısı olacak herhalde ki. Şimdiden alıştırıyorlar.
Kes!
Bakalım.
Ey hali! Şu deve Çanakkale Ezine'den gelmektedir.
Ağayı dinliyoruz.
Hayat şartları içinde devemiz çok azgındır. Herkes çoluğuna çocuğuna sahip olsun.
Evet, gerekli uyarıyı yapıyor. Evet, ağa eşekten indi. Deve azgın. Hemen oyuna başladı. Çan sesleri içerisinde deve ilk oyununu sergiliyor. Meydanın içerisinde dolaşıyor. Seyirciler ve izleyiciler yerlerini aldılar. Ortada gençler, delikanlılar var. Deve çok azgın demişlerdi. Azgın olduğu hareketlerinden de belli oluyor. Sağa sola yalpa da yapıyor. Arkasına geleni tepiyor, önüne geleni ısırıyor. Yanına yaklaşmak tehlikeli. Kenarda kıstırdığı genç kızların başındaki yaşmağı da kapabilir. Evet, deve ara sokaklara da giriyor. Sokakta seyircileri de şenlendiriyor. Evlerin pencerelerinden bakanlar da var. Balkonlardan bakanlar da var. Şöyle gösteriver onları. Karşıda yukarıda. Ay parlak göster. Işığı söndür de ayı göster. He.
Aldım Mustafa.
Şuradan mı gelecek?
Evet. İsmail abi aldı mı? Al.
Takip edenleri, izleyenleri şaşırttı. Geliş yeri başka sokak, gidiş yeri başka. Demek ki başka sokaklardan dolaşıp geliyor. Görüldüğü gibi deve çok azgın. Azgınlığı hareketlerinden belli oluyor. Çok şaşırtıyor. Demek çok ısmarlı bu yani. Bu kadar yüksek, bu kadar yüksek zıplayabilmesi devenin görülmüş değil. Ama bu yaklaşanları kesmiyor da.
Evet, yakın mesafeden deve görüldüğü gibi yakınımızda deve. Evet. Duvarın dibinde duranlar tepiyor.